Çocuklara iki tane marshmallow aldım. Acaba neredeler? Çocuklar neredesiniz? Aa bu da ne? Buraya ne yapmışlar böyle bunlar? Bunun içindeler mi acaba? Aa Fatma var. Fatma. Ha uyumuş. Neyse uyandırmayın bari şuraya koyuyor kalkınca görür. Şurayı da kapatayım. Güzelce uyusun. Oo, burada ne görüyorum? İki tane marshmallow. Kim koymuş ya bunları? Annesi koydu herhalde. Oo, çok güzel. Çilekli mi ne bunlar? Bakayım. Hmm, çilekliymiş ya. En sevdiğim. Aa, sesler geliyor ya. Annesi mi geliyor? Saklanayım en iyisi. Balkona mı saklansın acaba? Balkona geçeyim. Balkona. Beni burada kimse bulamaz. Anne. Anne. Ne oldu? Fatma uyandın mı anneciğim? Kalktın mı? Hı. Burası ne güzel olmuş böyle. Nasıl uyudun içinde öyle sen? Ne e bulamadım ya. Sen buraya uyumasın ama Hulusi yoktu. Ben de. A -a, burada marshmallow'lar vardı. Görmedin mi anneciğim? Yok, görmedim ki. Buradaydı anneciğim. Bak, oralara bak. E, be yo. yok mu? Allah Allah, kim aldı ya? Hulusi de yok. Hulusi nerede? Aşağı mı indi yoksa? Hı -hı. Arkadaşlar mı çağırdı? Evet, arkadaşlar çağırmıştı. E, bunlar nereye gitti? Marshmallow'lar yok. Allah Allah Fatma ya nereye gitti acaba? <laughs> Bu da ne? Aa gördün mü Fatma? Helenoy bir almış. <laughs> ben aldım tabi. Buraya koydun gittin. Bir de canım çekti. Ver bakalım onları. <laughs> Yok vermeyeceğim ya Ver, vermeyeceğim. Helenoy bir onlar istiyor musun? Evet istiyorum. Ee, o zaman seninle bir oyun oynayalım mı? Evet oynarım tabii Ve çok güzel oyun oynarım. O zaman ne oynayalım Fatma? Yeah, the love. Evet yeah, the love var oynayalım yastıklar dizelim buraya olur mu? Hadi getirin dizelim ya Getirin. Fatma getir hadi. Hadi beraber dizelim. Hadi dizin bakalım. Getir burun da buraya koyun. Hem Fatma'nı doğruyu koy. Helen Ever'ını doğruyu koy. Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Evet Helen bir hazır mısın peki? Hazırım hazırım. Hadi oynayalım. Canım da marshmallow çekti ki. İyiyim de kendime geleyim ya. Hadi geç karşıya. Helen bir karşıya geç. Hazır mısın Helen bir Evet hazırım. O zaman 1-2-3 başla bakalım. Oh, oh, düşecek, oh, düşecek. Düşmemem lazım. Hadi hele neighbor, düşme, sakın düşme. Hoppa, oh, iyi, i̇yi atladım ha buraya. Burası çok kolay. Neyse hadi hadi. Hoppa. Gel gel daha var. O oh, ne kadar durmuş ya. Çok yoruldum. Gel bakalım atla son kez evet al bakalım pelle neighbor kazandı fatma sen de oynamak ister misin evet hadi bakalım 1 2 3 başla evet fatma Oo, çok güzel yapıyorsun fatma al bakalım sen de kazandın hadi afiyet yiyin o kazandım ya o ben çok güçlüyüm ben çok güçlüyüm ben de hadi bakalım yiyelim bakalım.